Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü. Kanalıma hoş geldiniz kıymetli dostlar. Şimdi bu videonun konusu Sasa'da son durum değerlendirmesini yapacağız. Uzun zamandır Sasa ile ilgili video çekmedim. Sasa benim favorilerimden olan hisselerden bir tanesi. Size şunu söyleyeyim, Türkiye'de şu anda gündem bayağı yoğun, yani her yönden, ne açıdan bakarsanız ekonomik yönden, işte e, normal e, siyasal yönden arkadaşlar, kültürel yönden e, ülkemizde gündem yoğun. E, herkes bir şeyler söylüyor. Tabii ki ben de bir şeyler söylemek istiyorum ama benim e, kanalımın temel amacı ekonomi ve borsa olduğu için borsa üzerinde konuşmak istiyorum. Borsamızda arkadaşlar yatırımcılar şu anda e, uzun vadeli yatırımcılar değil de kısa vadeli al sat yapanlar şu anda kan alıyor. Borsa e, endeks olarak arkadaşlar şu anda dip seviyelerde. Bana göre uzun vadede gerçekten yani büyük bir fırsat vermekte. Bu alım fırsatını iyi değerlendirmek lazım. Endeksin biraz daha düşüşünü de beklemekte yarar var tabii ki. Ama şu anda şu dönemde kademeli olarak e, hisselerin çoğu zaten şu anda e, artık dip noktaları sürekli test edip duruyorlar. Yani hisseler şu anda yerinde sayıp duruyor. Çoğu hisselerde dip seviyelerde. Bu hisseleri arkadaşlar iyi değerlendirmek gerekiyor. Yani alım fırsatı diyeyim sizlere. Yani ben kendi açımdan söyleyeyim. E, küçük yatırımcılar, yani ufak tefek böyle birikimler yapanlar arkadaşlar ufaktan böyle hisselere yavaş yavaş girsinler. Girmeleri gerekiyor. Ve uzun vadede borsa her zaman yatırımcısının yüzünü güldürmüştür ve güldürmeye de devam edecektir. Endeksin bu şekilde düşüşünü sebepleri var arkadaşlar. Bu sebepleri neye bağlarsanız bağlayın. Bu dönem dönem Türkiye'de olan bir şeydir. E, dünyada da olan şeyler bu şekilde, dünyadaki borsalar da bu şekilde işliyor. Yani bizim önemli olan bu noktaları, bu düşüşleri e, yakalayıp, bu trendi e, yakalayıp arkadaşlar e, bu noktalarda işte alımlar yapıp e, ve e, zirve noktalarda arkadaşlar kar ettiğimizde hisseleri elimizde çıkarmamız uzun vadeli ve temettü yatırımcılığı için de şu anda büyük bir fırsat vermekte. Yani Sasa da bunlardan bir tanesi. Sasa e, bence borsanın yıldız hisselerinden zaten bir tanesi ve yıldız pazarda işlem görüyor. E, verileri bayağı e, şu anda e, yani bilançosu iyi durumda, yani o yönden bir sıkıntı yok. Ama e, konjonktürel olarak arkadaşlar şu anda piyasanın e, durgunluğundan kaynaklı e, hissede de bir geri çekilme söz konusu. E, bunu fırsata çevirmek lazım aslında. Bunu alım fırsatı olarak görmek lazım. Şimdi on iki aylık son bir, bir sene içerisinde biliyorsunuz Sasa'da bir de bölünme gerçekleşti. Yani bölünmeden sonraki en düşük fiyatı son on iki ay içerisinde üç lira yetmiş yedi kuruşu görmüş arkadaşlar. üç lira yetmiş yedi kuruş. En yüksek fiyat arkadaşlar altı lira seksen iki kuruşta işlem görmüş. Peki e, şu anda güncel fiyat üç seksen iki. Dip nokta neresi? üç yetmiş yedi. Yani şu anda Sasa'nın dip noktada olduğunu söyleyebiliriz yani. E, sene başında Sasa'ya yatırım yapmış olanlar uzun vadeli yatırımcıysa eğer şu anda Sasa'da işte maliyetleri yüksekse maliyetlerini düşürebilirler ki yeni girmek isteyenler, yeni almak isteyenler de kademeli olarak şu anda alım fırsatı vermekte, öyle söyleyeyim. Yıllık ortalaması beş lira otuz kuruş. Yani beş lira otuz kuruşun altında arkadaşlar. Bu hissede beş lira otuz kuruşun altında her noktadan alım yapabilirsiniz. Ama beş lira otuz kuruşun üzerine attığı zaman burada alım yapmıyoruz. Bilginiz olsun. Çarpanları da arkadaşlar hissenin fiyatının ucuz olduğunu göstermekte. Piyasa değeri bölü defter değeri bir altmış beş. E, fiyat kazanç oranı da dört altmış beş arkadaşlar. E, gayet ucuz olduğunu söyleyebilirim. Borsada ödenmiş sermayesi kırk üç nokta iki milyar T L'lik borsada ödenmiş sermayesi var ve son dört çeyrekte net karı otuz altı nokta iki milyar T L'lik şirketin son dört çeyrekteki karıdır. En son dönem karına baktığımız zaman da on üç nokta yedi milyar T L'lik arkadaşlar şirketin kar ettiğine şahit oluyoruz. Her ne kadar şu anda şirket e, bilançosu pozitif olsa da e, geçmiş yıllara oranla baktığımız zaman hasılatında düşüşler olduğunu da söyleyebilirim. Yani bunu da ifade edelim. E, şirketin arkadaşlar e, piyasa değeri yüz altmış beş nokta üç milyar T L. Öz sermayesi de yüz nokta iki milyar T L'lik şirketin öz sermayesi var. Sasa ile ilgili yani size şunu söyleyeyim. Geçmişte zaten yatırımcısına her zaman para kazandırdı yani. Hektaş da onlardan bir tanesi mesela. Hektaş da şu anda dipleri test ediyor. Hektaş'ta da işte bilançolar kötü geldi biliyorsunuz. Hektaş, Sasa bunlar böyle birbirine benzeyen hisseler yani. Borsada özellikle aynı dönemde sürekli gündemde olan hisselerde. Şu anda bu hisseler arkadaşlar unutulmuş durumdalar. Yani bu hisseleri fırsata çevirmek lazım aslında. Sasa'nın çok güzel projeleri var. İhracatı olan bir şirket arkadaşlar ve Rusya'da faaliyetleri sürdürüyor. Türkiye'de değişik yerlerde arkadaşlar üretim faaliyetleri var. Ve şu anda tamamlanmasını bekleyen projeler de var. Ve bu projeleri aktif hale geldiğinde arkadaşlar şirkete güzel karlar getireceğinden eminim. Şirketin şu anda e, olumsuz yanı borcu var arkadaşlar. Bilginiz olsun ama şirketin piyasa değeriyle, öz sermayesiyle ve dönem karlarıyla, dönem karlarına baktığımız zaman borcu şirketin durumuna göre, hani şirketin normal piyasa değeri, şirketin büyüklüğüne göre yani tabii ki biraz fazla gibi görünüyor. Bilginiz olsun. Net borcu seksen milyar T L'lik arkadaşlar. Şirketin Borcu var ama şirket aynı zamanda arkadaşlar kasasında döviz pozisyonu da mevcut, yani şirket öyle boş beleş bir şirket değil. Şirketin borçlu olmasının sebebi arkadaşlar yapmış olduğu yatırımlardan dolayıdır. Ve bu yatırımlarını arkadaşlar geri dönüşünü aldığı zaman e, bu borçları da hem kısa hem de uzun vadeli borçları da bilginiz olsun. Yani bunlar da arkadaşlar şirketin ödeyebileceği borçlardır. Yani öyle ödeyemez diyeceğimiz borç değil bir şirket için. Bu kadar yüz nokta iki milyar T L'lik öz sermayesine sahip bir şirket için ve son dört çeyrekteki karına baktığınız zaman otuz altı nokta iki milyar T L. Yani yaklaşık arkadaşlar e, şirket e, bir buçuk iki sene içerisinde yani karlarını borçlarını öderse borçlarını ödeyebilecek bir kapasitede, yani bilginiz olsun. Bu konuda sıkıntı yok. E, ama size şunu söyleyeyim. Bu şirkette kısa vadede henüz bir şey beklemeyin. Yani bu hisseyi alırsanız e, ya ben işte şu anda dip noktada ben hemen alayım. İşte şu andaki fiyatı ne bakıyoruz? üç seksen ikiden alayım. Biraz daha düşsün üç buçuktan alayım. Hemen yedi lira, sekiz lira, on lira olsun olmasını beklemeyin arkadaşlar. Uzun vadeli düşündüğünüz ve yatırım gözüyle baktığınız bir hisse ise buna yatırımcı olabilirsiniz. Yani uzun vade düşünecekseniz bu hisseye girin. Şirket bir de bölündü. Hisse sayısı da baya fazla. İşlem hacmi yüksek bir hisse. Yani bu şirketi sürekli spekülatif bir hisse değil, bilginiz olsun. Öyle yani büyük balinaların böyle cirit atabileceği bir hisse de değil. Borsada işlem hacmiyle hani halka arz büyüklüğüyle arkadaşlar e, şirket büyük bir hisse. O yüzden hani uzun vadeli olarak e, ve gerçekten hani yatırım olarak düşünebileceğiniz bir hisse ise sektörünü de beğeniyorsanız e, ve gerçekten de hani e, ufak ufak böyle alımlar yaparsanız, bu şekilde düşüşleri iyi değerlendirirseniz uzun vadede gerçekten yatırımcısının yüzünü güldürür. Yani küçük yatırımcıdan kastettiğim şey aslında şudur arkadaşlar. Kıyıda köşede böyle ufaktan sürekli böyle kumbara gibi biriktirmiş olduğunuz paralarınızı hani böyle hisselere yatırım yapabilirsiniz. Sizin belki bir işte ev alabilecek bir paranız olmayabilir. Ne bileyim hani altın bile alabilecek bir paranız olmayabilir. Bir araba alabilecek bir paranız olmayabilir böyle. Hani sizin bütçeniz ancak hisse senedi alabilecek bir bütçe ise ufaktan arkadaşlar hisselere yatırım yapabilirsiniz. Borsa olan bir borsa e, işte endeks, borsa endeksi olan bir ülkede arkadaşlar e, insanlar fakir kalmamalı bence. Bunu iyi değerlendirmeli ve uzun vadeli her zaman düşünmeli. Endeks de şu anda dip, dip seviyelerde ve şu anda hisseler de dip seviyelerde. Yani bu hisselerin tabii ki bazı hisseler bilançolarından kaynaklı dip seviyelerde. Çoğu hisseler arkadaşlar şu anda konjonktür olarak Orta Doğu'da işte olan olaylar biliyorsunuz, savaş mevzuları, ülkemizdeki işte e, çalkantılı bir siyaset söz konusu, ülkemizde bir ekonomik problem var, işte enflasyon var, e, ülkemizin dış borcu var arkadaşlar. Bunları hepsini işin içine kattığınız zaman e, bunlardan kaynaklı şu anda borsanın bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle faizler düşmediği sürece e, insanlarımızın çoğu zaten borsamızda e, yerli ya, yatırımcı yabancı yatırımcıdan daha fazladır. O yüzden yerli yabancı e, yerli yatırımcının arkadaşlar borsaya gelebilmesi için faizlerin de düşmesi gerekiyor. Bu faizler de bu seviyede olduğu sürece insanlar faize durmaya devam ederler. O yüzden yani biraz meşakkatli olacak, biraz zorlu olacak sizin için. Tabii ki ihtiyacınız olmayan bir parayla yatırım yaparsanız sizin için daha faydalı olacaktır. Yani kısa vadede hemen aldığınız hisselerde geri dönüş beklemeyin arkadaşlar. Ama uzun vadeli olarak size şunu söyleyeyim. Borsada muazzam şekilde karlı çıkacağınızdan ben eminim. Hepinize arkadaşlar bol bereketli kazançlar diliyorum.